Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal on birinci sınıf soru bankası çözümlerine devam ediyoruz. Ee, konumuz e, duyu organları, test numaramız dört, bölüm testi bir diye geçiyor arkadaşlar. Sayfa numaramız elli. Birinci sorumuzla başlayacak olursak, uzaktaki cisme bakmakta olan bir kişi yakındaki cisme bakmaya başladığında hangileri gerçekleşir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi uzaktaki cisimden gelen e, ışınlar gözümüze arkadaşlar bakın uzaktan geldiği için ne yapar? Az gelir. Az geldiği zaman gözümüzün bebeği arkadaşlar büyür. Yani şöyle bakın gözümüzün bebeğinin büyüdüğünü söyleyebiliriz. Bu da merceği ne yapar? Böyle inceltir iyice. Ama yakına bakarken bakın bu kişi gözümüzün içine artık ışık fazla geleceği için göz bebeği küçülür arkadaşlar. Mercek de şöyle bombeleştiği için zaten kalınlaştığı için mercek bombeleştiği için göz bebeği ne yapmış olur? Şurası küçülmüş olur. Dolayısıyla mercek ne olmuş bakın? İnce olan merceğimiz kalınlaşmış. Merceğin kalınlaşması kırıcılığı ne yapar arkadaşlar? Artırır. İnce kenarlı mercek çünkü kırıcılığı azaltır. Kalın kenarlı mercek kırıcılığı artırır arkadaşlar. Mercek bağları gevşer, kirpiksi kaslar kasılır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yakından bakıyoruz ya. Yakından bakarken bakın burada iki türlü arkadaşlar yapı var. Biri kirpiksi kaslar, biri mercek bağları veya askı iplikleri diye geçiyor. Yani kirpiksi kasları kirpi gibi düşünün arkadaşlar. Kirpi biliyorsunuz memeli bir canlı. Bakın bu yakından bakarsanız kir, kirpi arkadaşlar kasılır, top gibi olur. Aklınıza bu şekilde bunu kodlayabilirsiniz. Başka türlü bunu kafanıza canlandıramazsınız arkadaşlar. Mantığını tutamazsınız. Yani bizim kirpi yakından bakarken ne yapar? Kasılır arkadaşlar, top gibi olur. Dolayısıyla kirpiksi kaslarımız ne yapar? Yakına bakarken biz kasılır. Buna bağlı olarak mercek bağları ters çalıştığı için, zıt olarak çalıştıkları için bu ikisi gevşer arkadaşlar. Doğru bir ifade olmuş olur. Cevabımız Edirne olarak bulunur birinci soru itibariyle. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Deriye ait olan bir, iki, üç, dört, beş tabakaları verilmiş. Bunlardan hangisinde yanlışlık vardır diye sorulmuş arkadaşlar tabakalarla ilgili olarak. Bir, üst deride bulunur. Ölü hücrelerden oluşan korun tabakası arkadaşlar üst deride bulunan ölü hücrelerdir. Doğru. Termoreseptör sıcaklığı algılayan reseptörler alt deride bakın reseptörler vardır. Hakeza serbest sinir hücreleri arkadaşlar bakın ağrıyı algılar, bakın bunlar da yine alt deride bulunmaktadırlar. Malpighi tabakası canlı olan tabaka arkadaşlar üst deride bakın bundan canlı tabakayı ifade eder. Üst deride kan damarı bulunmaz arkadaşlar. Alttaki bağ dokudan difüzyonla beslenecek bunlar. De kan damarının bulunduğunu üst deride iddia edemeyiz. Bundan dolayı cevabımız yine ne olmuş oldu? Edirne olarak bulunmuş oldu. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz.
Üçüncü sorumuz diyor ki yukarıdaki kısımlardan hangisi dış kulakta yer alır diyor arkadaşlar. Şimdi kulağımız bakın şöyle çizecek olursak hızlıca bakın şöyle kulak zarımız burada. Sonra şöyle çekiç, örs ve üzen kemiklerimiz var. Aşağı doğru bakın östaki borusuyla bunlar yutağımıza açılıyorlar. Sonra bakın buradan oval pencere ile şöyle bir salyangozumuz var arkadaşlar. Bu şekilde iki buçuk devir helezon yaparak sonlanıyor bakın şu şekilde. Dolayısıyla şu bölge arkadaşlar dış kulağı oluşturuyor. Dış kulakta bakın ne varmış? Kulak kepçesi ve kulak, kulak yolu var arkadaşlar. Kulak zarına kadar. O zaman dış kulakta yer alan kısım kulak kepçesi olmuş olur. Çekici örs üzengi arkadaşlar bakın şu kısım yani orta kulakta yer alıyor. Korti organı bakın şurada bir yerde içeride yer alıyor arkadaşlar. İç kulak. Dalız da bakın hemen şu oval pencereden sonra aşağı doğru dalan şeye dalız diyoruz. Yarım daire kanallarda bakın tam yine şurada arkadaşlar ikiz kuleler gibi iç kulakta ne yapmakta? Bulunmakta. Yani şu üç aparatta iç kulağa aittir. Bize dış kulağı sorduğu için cevabımız Adana olarak bulunur. Dördüncü sorumuz epitel doku ile ilgili olarak hangisi doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. E, deride bulunan çok katlı epitel dokuya biz epidermis adını vermekteyiz. Doğru bir ifade arkadaşlar. Çok katlı örtü epiteli epidermis tabakasından meydana geliyor. Salgı yapan salgı epitelleri, duyuları alan duyu epitelleri ve emilimi sağlayan bağırsağımız arkadaşlar epitel dokularımız mevcut arkadaşlar. Bunlar da yine epitel dokudan meydana gelmişlerdir. Örtü epitelinin tek ve çok katlı olarak çeşitleri vardır. Zaten çok katlı örtü epiteller arkadaşlar deri oluşturuyor. Tek katlar da bakın ne yapıyorlar? Salgı yapan bakın salgı epitellerini veya duyu epitellerini oluşturabilirler. Dolayısıyla cevabımız bunların tamamı doğru olarak bulunmuş oldu. Gelelim beşinci sorumuz arkadaşlar. beşinci sorumuz besinlerin tadının algılanmasında olaylarının gerçekleşme sırasını sormuş. Şimdi tat molekülleri tükürük içerisinde çözünür diyor arkadaşlar. Tat uyarısı talamusla beyin kabuğuna ulaşır. Bakın beyin kabuğuna ulaşınca artık değerlendirilecek. Bu en son olmalı. Tat molekülleri tükürükte çözünecek ki ne yapsın? Tat reseptörlerinde eşik değere ulaşan uyarılar meydana getirebilsin arkadaşlar. Yani ilk önce çözünmesi lazım. Sonra bakın eşik değerine ulaşan uyarıları oluşturması lazım. iki olacak burası, özür. Şurası ise bakın en son beyin kabuğuna ne yapacak bunlar? Ulaşacak ve son olarak bu olay meydana gelmiş olacak. Yani cevabımız bir, üç ve iki. Yan hangisinde var? Adana şıkkında arkadaşlar mevcut. Altıncı sorumuza geldik. Altıncı sorumuz şekillerde görme kusurlarında kullanılan bazı mercekler gösterilmiştir diyor. Buna göre miyop, hipermetrop ve astigmat hangisidir diyor arkadaşlar. Miyop gözümüzün tedavisinde biz kalın kenarlı mercek kullanıyor idik.
Hipermetropta ise ince kenarlı mercek kullanıyorduk arkadaşlar. Astigmatta ise bakın silindirik kenarlı merceklerimizi kullanıyor idik. Görüntü burada birçok noktaya bakın odaklandığı için tek noktaya odaklanması için arkadaşlar astigmat olayında silindirik kenarlı mercek kullanılır. Hipermetrop gözümüz arkadaşlar ne yapmıştır? E, göz küresi küçülmüştür. Bakın küçülmüştür normale göre. Sarı beneğin arkadaşlar görüntü arkasına kaçar. Arkaya kaçan görüntüyü öne çekmek için arkadaşlar ince kenarlı mercek bakın görüntüyü toplar. İnce kenarlı mercek kullanılır. Miyopta ise bakın gözümüzün e, yuvarlağı bakın ne yapmıştır? Optik eksene bakın paralel olarak bakın uzamıştır arkadaşlar. Sarı benek burada kaldı. Bakın görüntü buraya düşer. Öne düşer. Öne düşen görüntüyü arkaya atmak için görüntüyü dağıtan kalın kenarlı mercek kullanılır. Mantığı da buradan geliyor. Dolayısıyla miyop gözümüz kalın kenarlı mercek yani Y olmalı. Hipermetrop arkadaşlar ince kenarlı mercek yani Z olmalı. Astigmat ise bakın silindirik kenarlı mercek arkadaşlar X ile ifade edilmeli. Cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu. Gelelim yedinci sorumuza. Kulağa ait bazı kısımlar gösterilmiştir. Buna göre verilen kulak kısmı numaralı bölgelerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Orta kulağımızda yer alıyor. Evet, orta kulak bakın tam şurası arkadaşlar, görüyorsunuz şu bölge. Östaki borusu ve şurada gördüğünüz bakın kulak kemikleri arkadaşlar, bakın şöyle göstermiş. Burada yer alıyor. Ses titreşimlerini güçlendiren, oval pencereye aktaran dediği için bakın arkadaşlar bunlar kulak kemikleridir. Katı oldukları için sesi ne yapar arkadaşlar? Bunlar güçlendirirler. Dolayısıyla cevabımız dört ile ifade edilen D şıkkı olarak bulunmuş olur. sekizinci sorumuz, sekizinci sorumuz yan tarafında elma bulunan bir kişiye elma yavaş yavaş önüne yaklaştırıldığında önce şeklin sonra rengin algılanmasının sebebi hangileriyle bakın açıklanabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk önce bakın ne yapıyoruz? Şeklini algılıyoruz, sonra rengini algılıyoruz arkadaşlar. E, dolayısıyla e, şeklini algılamamızın sebebi çubuk reseptörleri arkadaşlar. Bunlar sarı beneğin etrafında bulunmaktadırlar. Dolayısıyla dağınık bulundukları için arkadaşlar önce biz şeklin e, rengini değil de şeklini, şemalini algılıyoruz cisimlerin. Daha sonra sarı beneğin civarında bulunan koni reseptörler arkadaşlar ne yapmış oluyor? Renginin algılanmasında görev yapmış oluyor arkadaşlar. Bakın bu durum bunu açıklar. Görüntünün kör noktaya düşmüş olması. Şimdi bu e, önce şeklin sonra rengin algılanmasında kör noktaya düşmüş olmasının e, bir esprisi yok arkadaşlar. Çünkü zaten kör noktaya düşen görüntü oluşamaz. Sarı beneğe düşmesi gerekiyor.
Kör noktadan sadece sinirler geçiyor. Yani impulsun oluşmasını sağlayan sinirler ne yapıyor? Beyin kabuğuna iletiliyor. Elmadan gelen ışınların mercekte kırılmaması. Yani kırılmazsa hiç görüntü oluşmaz arkadaşlar. Bu da bunu sağlamaz. Onun için cevabımız yalnız bir olarak bulunmuş olur sekizinci soru itibariyle. dokuzuncu sorumuza bakacak olursak salyangoz içerisinde hangileri bulunur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi salyangoz bakın şöyle iç kulağımızda yer alıyor. iki buçuk devir helezon yaparak arkadaşlar bakın şöyle sonlanıyor idi. Bakın şurası yuvarlak pencere. Şurası ise oval pencere. O harfiyle bakın başlıyor. Y harfiyle başlıyor. Burası O alfabede önce gelir sonra Y gelir. Bu mantığı kullanabilirsiniz. Şimdi burada perilenf sıvısı çevresel sıvı arkadaşlar. Şu gördüğünüz yapılarda hep biz ne yapıyoruz? Perilenf sıvısını bulunduruyoruz arkadaşlar. Korti organı şurada bakın yer alıyor. Kohlear kanalda yer alıyor. O da yine salyangoz içerisinde bulunmuş oluyor. Endolenf sıvısı da arkadaşlar yine bu kısımda bakın yer alıyor. Vestibular kanal arkadaşlar bakın şu kanaldır. Alttaki bakın kanal timpanik kanaldır. Burası ise kohlear kanaldır. Bu da yine salyangozun içerisinde bulunur arkadaşlar. Bunların tamamı salyangozda bulunmuştur diyoruz. Dokuzuncu sorumuz Edirne olarak bulundu. Gelelim onuncu sorumuza. Gözün şeklini vermişler arkadaşlar. Harflendirilerek verilen bu kısımlardan diyor X ve Y hangisidir? Neymiş X? Göz yuvarlağı içini dolduran, göze şekil veren arkadaşlar sıvıdan bahsediyor. Bu da camsı cisim olmalı. Bakın içini dolduran, tok durmasını sağlayan sıvı camsı cisimdir arkadaşlar. Yani X bir olmalı. Y göze gelen ışık miktarını ayarlayan, büyüklüğünü orta beynin ayarlamış olduğu yapı arkadaşlar. Bu da nedir? Ee, göz bebeğidir arkadaşlar. Bakın göz bebeği büyüyüp küçülerek ne yapıyor? Göz uyumunu orta beyinle beraber kontrol ediyor. Yani bu da iki olmalı arkadaşlar. Cevabımız Adana olarak bulunur. on birinci sorumuza bakacak olursak dil ve burun organlarında bulunan reseptör çeşitleri ilgili olarak hangileri ortaktır diye sorulmuş arkadaşlar. İkisi de ıslak organımız arkadaşlar. Kemoreseptör organlarımız vardır. Kemoreseptör organlarımız hangileri bunlardan ortaktır demiş. Besinlerin tatlarının alınmasında rol alır mı bu ikisi de? Evet alır arkadaşlar. Çünkü mukusa çözülmesi gerekiyordu. Dil olsun, burun olsun buradaki kokuların ve tatların alınması için. Sıvı içinde çözünen moleküllerle bakın uyarılma, bu da ortak olmalı. Fakat epitel dokunun farklılaşmasıyla bakın sadece dildekiler arkadaşlar bu şekilde oluşabilir, papillalar. Ama bakın burundakiler arkadaşlar sinir doku kökenlidir. Yani buradaki reseptörler sinir dokudan köken aldıkları için zaten talamusa uğramıyor. Direkt beyin kabuğuna kendileri götürüyorlar impulslarını. Dolayısıyla bu ortak olamaz ama bir ve iki arkadaşlar bu ikisi için ortak olarak bulunmuş olur. Cevap Bursa'dır diyoruz. on ikinci ve bu testimizin son sorusu arkadaşlar. Gözde bulunan Tabakaların dıştan içe doğru sıralanışını sormuş arkadaşlar. Şimdi gözümüzün şu bakın şöyle ön kısmında ve orta kısmında ve iç kısmında bakın bundan tabaka. Burası sert tabaka arkadaşlar. Burası kan damarlarının bol olduğu damar tabaka. En içteki kısım ise arkadaşlar retina adını verdiğimiz A tabakayı ifade ediyor. Yani dıştan içe doğru bir sert tabaka, iki damar tabaka, üç ise A tabaka şeklinde sıralanmış olmalı. Yani cevabımız üç, bir, iki şeklinde Adana olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Şurası hatta bakın nedir? Korneadır bakın. Sert tabaka gözümüzün ön kısmında ne yapıyor? Korneayı da oluşturuyor. Evet arkadaşlar, test dördümüzü bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diyoruz. Test beşimiz var. Test altımız var. Daha sonra etkinliğimiz ve sınav sorularımız geliyor arkadaşlar. Bu şekilde sistemlerimize devam edeceğiz. Aynı zamanda A Y T konusu olan bu sorularımızın çözümlerini dinleyerek e, inşallah netlerinizi artırmış olursunuz.